11 Temmuz 1921'de Batı cephesinde Yunan saldırısı başlamıştı. Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey, meclis odasında ziyaret etti Mustafa Kemal'e. Öğretmenler Derneği birkaç gün sonra toplanacak. 200'den fazla öğretmen katılıyor. Savaşın yoğunlaştığı bir sırada bu toplantı size ayak bağı olabilir. Uygun görürseniz erteleyelim sözlerine Mustafa Kemal Paşa, hayır hayır ertelemeyin. Cahillikle ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım şeklinde Hamdullah Suphi'ye cevap vermiştir. Metindeki bilgilere ve altı çizili cümleye göre, yani işte burada cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir ifadeleri Mustafa Kemal'in bu tavrı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Evet, Mustafa Kemal'in bu sözleri eğitime verdiği önemi ortaya koymaktadır. Bakalım A. Öğretmenlik mesleğine önem veren bir lider oldu elbette. Buna ulaşılabilir ama diğer seçeneklere de bakmak gerekir. Asıl ulaşmak istediği hedef öğretmenlik mesleğin tabii ki önem veren bir liderdir ama asıl burada cahillikle, ilkellikle mücadele düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyerek eğitime verdiği önemi ortaya koymuş ve çağdaş yöntemlere dayanan bir öğretim programından yana olduğu doğrudan buna da ulaşılamaz. Elbette Mustafa Kemal çağdaş yöntemlere dayanan bir öğretim programından yanadır. Bunda bir şüphe yok. Fakat verilen cümleden doğrudan bunu amaçladığını söyleyemeyiz. C. Askerlerin iyi bir eğitim alması gerektiğini düşünen bir komutan oldu. Hayır, buna ulaşılamaz. D. Cehalete karşı eğitimin ne kadar önemli olduğunun farkında olan bir lider olduğu söylenebilir. Neden? Çünkü burada diyor ki özellikle evet, cahillikle, ilkellikle savaş, düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyerek cehalete karşı, bilgisizliğe karşı eğitimin ne kadar önemli olduğunun farkında olan bir lider olduğu söylenebilir. Bu durumda D seçeneği doğru cevaptır.